Gülhayat ne oldu?
Halit'le konuştum abla. Bana söz verdi. Sana da mekana da dokunmayacak. Cemile'yi de rahat bırakacak.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ha Eleni. Sen de odamı boşalt.
Demek kalıcısın. E yazık oldu vallahi. Seni o kadar uyarmıştım değil mi? Tecrübe konuşuyor burada.
Abla. Şunu çek kenara konuş. Etrafımda dolaşmasın. Bana bulaşmasın, sabrımı da taşırmasın. Odam hazır olunca haber verirsiniz. Ben yukarıdayım.
Marika. Ya bu ne biçim konuşuyor ya?
E kızım sen de niçin üstüne gidiyorsun? Zaten canı sıkkın. Yani o çeneni biraz tutsan ölür müsün? Üf. Hadi, hadi sık da boşalt şu odayı.